Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok kıymetli dervişlerinin sevenleri, takipçileri, Afrika'dan selam olsun. Yeni bir köydeyiz. Gariplerle beraberiz. Mazlumlarla beraberiz. Sizlere, kardeşlerimize emanetinizi teslim etmek için geldik. Şu yavrucaklara bir bakın ya. Ben bakınca vallahi çok etkileniyorum ya. Ayaklarına bakın ya. Ayaklarında terlik yok. Bir şey yok ya. Burada diken, çöl ne ararsan her şeyi var. Üstlerine bakın, başlarına bakın. Bir yudum su bulmak için şu yavrucaklar perişan oluyorlardı. Ömürlerinden ömür gidiyordu. Ta ki sizinle karşılaşıncaya kadar, siz onlara imdad edinceye kadar. Elhamdülillah sizler bu kardeşlerimize imdad ettiniz, sahip çıktınız. Rabbim de sizlere sahip çıksın. Sizlerin evlatlarına sahip çıksın. Nesillerinize sahip çıksın. Bereketinizi arttırsın. Borçlarınıza ödeme kolaylıkları ikram eylesin. Hastalarınıza şifalar versin. Dertli olanlara dermanlar ikram eylesin. Sizler bu kardeşlerimize, yavrucaklarımıza sahip çıktığınız gibi Rabbim de inşallah sizlere sahip çıksın. Ni'mel abd, ne güzel kul dediği Rabbim sizleri kullarından yazsın kıymetli kardeşlerim. Daha fazla kardeşlerimizi tutmayalım. Onlar da sevinçliler, heyecanlılar. İlk kez köylerinde bir su çıkacak. Temiz berrak su. Birazdan inşallah testini yapacağız. Ama inşallah evvela bu kuyunun açılmasına vesile olan kıymetli bağışçılarımızın isimlerini buraya bizler yazdık. Onları inşallah sizlere gösterelim. Rabbim de inşallah onları cehenneminden azat etmiş olduğu kullarından yazsın. İsmin başında biliyorsunuz bizim için çok kıymetli Mahmud Efendi Hazretlerimizin ismi şerifi var. Rabbim de onun şefaatine bizleri nail eylesin. Yolundan izinden ayırmasın. Bereketiyle bizleri bereketlendirsin inşallah. Evet kıymetli bağışçılarımız, sizler de <clears throat> bir tarafta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ismi, de devamında Efendi Hazretlerimizin ismiyle beraber ismi şerifleriniz burada. Rabbim sizlere büyük imtihan göstermesin, acı göstermesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerine nail eylesin. Gördüklerinizden geri bırakmasın. Bereketinizi arttırsın. Amel defterinizi sağ tarafınızdan almanızı ikram eylesin. Sizler bu gariplere ya, şu mazlumlara bakın, şu bakışa bakın ya. Siz bu yavrucaklara sahip çıktınız ya. Şu kimsesizlerin annesi oldunuz, babası oldunuz, abisi oldunuz, kardeşi oldunuz. O yüzden Rabbim de inşallah sizlere verilecek nimetin en güzelini ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Şimdi daha fazla kardeşlerimizi bekletmeyelim, tutmayalım. Kuyumuzun testini yaptıktan sonra inşallah yeni kuyularda buluşmuş olalım kıymetli kardeşim. Maşallah maşallah.
Maşallah, maşallah, maşallah. Bakın sevinç mutluluklarına bakın. Çocuklar memnun, çocuklar memnun, sevinçli. Allah razı olsun. Bakın suyumuza bakın ya. Şu berraklığa bakın, şu güzelliğe bakın. Rabbim sizlerden razı olsun. Yavrularımızı sularını içirelim inşallah. Şifa niyetine. Rabbim de inşallah Efendimizin mübarek ellerinden, Havz-ı Kevser'inden içmenizi Rabbim ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Rabbim dualarınızı makbul eylesin. Evlatlarınızı himaye eylesin. Evlatlarınıza sahip çıksın. Evlat imtihanı, evlat acısı göstermesin inşallah. Maşallah, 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 maşallah.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.